Merhaba hepimize. İnsan yollar üzeredir. Yukarıdan inen enerjiyle birlikte yatay enerjiler arasında yaşayan insan. Bugün 9 frekansındayız. Yüksek bir frekans, dengelenmekte biraz zorlanabiliriz. Sakral çakradayız ve yukarıda 7. çakradayız. Hepsini birleştirdiğimiz zaman 9 frekansla aslında kendi kendini iyileştirme frekansındayız bugün. Ve dengeyi sağla. Bol bol su içmeye çalış. Tefekkür, meditasyon, ibadet. Ve biraz dön kendine, kendinde kalmaya çalış lütfen. Üçlü ısıtıcı meridyeni lütfen bugün gün içerisinde birkaç kez çalışalım, olur mu? Birlikte de yapalım. Gözün kenarından, kulağın arkasından omzuna gel ve yüzük parmağını da bırak. Bedenin her iki tarafında yapıp bir rahatlamayı, sakinleşmeyi seçiyoruz. Sevgiyle kal.